Aralık 2021'de dolar 18 lirayı görmüştü. Bugün 8 Haziran 2022, dolar yine 17 lirayı geçiyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, Aralık'ta 6 ay sonra çok güzel bir Türkiye'ye uyanacağımızı söylemişti. Oysa gelin şöyle bir enflasyona, yaşam maliyetlerine bakalım, güzellik bunun neresinde? Aralık ayındaki market fişlerine bir göz attım. 1 litre süt 7,95 liraya satılıyor. Bir paket makarna 5 liraya, Türk kahvesi 12 liraya, 5 litre ayçiçek yağı 117 liraya satılıyor. Güncel fiyatlara göre ise 1 litre süt 15 lira, bir paket makarna 8 lira, Türk kahvesi 14 lira, 5 litre ayçiçek yağı 180 ila 200 lira arası değişiyor. Aralıkta benzinin litresi 11 liradan satılırken bugün litre fiyatı 26 liradan satılıyor. 6 aylık süreçte kur korumalı mevduat uygulamasına geçildi. Gıdada KDV %1'e indirildi. Merkez Bankası doları 12 ila 13 liraya düşürmek için milyar dolarları sattı. Doların köpüğü alındı açıklamaları yapıldı. Ancak ne döviz ne de enflasyonun yakıcılığı durulmadı.